Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Defne TOPCU kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle kocaman bir boyama sayfamız var arkadaşlar.
Dev boyama. Annemle iki tane büyük boyama boyayacağız.
Ama tek tek boyayacağız. Çünkü çok büyük olduğu için ikisini yan yana koyamayız.
Belki o kadar değildir diye düşünüyorum. Açalım mı o zaman? Ben çok merak ediyorum ne boyutta.
Açalım hadi.
Bunlar mı çıkacağız çok da merak ediyorum.
Bunları bize ablamız aldı arkadaşlar. Şu anda hiçbir bilgimiz yok, hiçbir fikrimiz de yok.
Bunun arkadaşlar dinozorlusu varmış.
Açınca göreceğiz bakalım.
Prenseslisi bizim zaten. Sevimli hayvanlar varmış. Bir de otomobil varmış. Bence bizimki en güzeli
Bakalım bakalım.
diye düşünüyorum. Neden ben tersten açıyorum?
Sen bir prenses olduğun için sana yakışır bir şey almış.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi hepsine.
Kitap gibi yapmışlar değil mi? O çok güzel olmuş bence.
Aa, kitap kokuyor. Açıyorum.
Oo. Defne bayağı bir büyük bir şey söyleyeyim mi?
Açtım.
Bence bunu biz masaya mı <laughs> Arkadaşlar bayağı bayağı bir büyük.
Nasıl boyayacağım? Nasıl çekeceğiz? Nasıl aldı?
Bence şu masadaki her şeyi alman gerekir Defne.
Ama böyle nasıl boyayacağım?
Defne onu boyayıp odana mı asacaksın?
<laughs> Bilmiyorum. Bunu boyayıp nereye koyacağım arkadaşlar?
Bilemedim ben de. Masaya sığacak mı sehpaya?
Resim sığmamış bile.
Şöyle açacağız değil mi bir tane daha?
Bir tane diğerine bakalım mı?
Hayır, onunla değil.
Aa, daha açmamışım bile.
Evet, bir tane daha açacaksın.
Bir tane daha bakayım. Aa. Ana.
Tam sehpanın boyutunda. <laughs> Defne kayboldu arkadaşlar. Şimdi şu sehpanın üzerindekileri al Defne.
Ne kadar büyüksün sen. Arkadaşlar resmi size göstermek istiyorum.
Herhalde onu 5 güne anca boyarız arkadaşlar.
<laughs>
Hadi bakalım.
Arkadaşlar resmi şöyle göstermek istiyorum.
Bence sen şu sehpanın üzerindeki her şeyi al.
<laughs>
Bir sehpaya ser. O dergiyi de al onun üstünden.
Arkadaşlar bir dakika şu anda.
<laughs> Nefesin kesildi değil mi? Arkadaşlar bu videomuz herhalde bir günlük falan olacak. <laughs>
Alalım bu suluğumuzu.
24 saatlik bir video olabilir arkadaşlar. İzlemeye hazır mısınız?
Bilmiyoruz. Ben bile hazır değilim yani.
Ben sadece o kadar diye düşünmüştüm.
Sen boyayacaksın.
Evet, bence evdeki herkesi çağıralım, hep birlikte boyayalım.
<laughs> Evet.
Şu kalemleri de bir kaldır.
Neyle boyayacağım?
İşte kaldır, ilk önce serelim.
Arkadaşlar sehpa örtüsü gibi bir serelim önce.
Evet.
Size mi baksın bana mı baksın?
Bana bak.
Ha?
Bana bak. İlk önce ser.
Bak, tamam. Evet.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ben şöyle de göstereyim yapılmamış halini.
Vaz mı geçsek arkadaşlar ya?
Çok güzel prensesler var. Prenseslerin taçlısı olan.
Aa, bu arada ben bunu yapmayacağım.
Niye?
Bir daha tatlısı vardı orada.
İkisini de yapacağız Defne. Kaçışı yok.
Hayır, ben onu yapacağım. Sen onu yap.
Nasıl?
Sen bunu yap.
Aa, ayrı ayrı yapmayacağız. Şey, öbür türlü katlayacaksın. Öyle değil.
Nasıl yani?
Heh, öyle katla. Hayır, öbür içine doğru. Heh. Hayır ya, bir daha katla oradan. Katla. Şimdi şöyle katla. Öbür içine. Defne, hiç anlamıyorsun. Anne sana anlatıyor. Ne yapacaksın? Bunu boyamayacak mısın?
Hayır, sen onu boya.
Ben nasıl boyayayım bunu arkadaşlar tek başıma?
Ben de onu boyayayım.
Nereyi? Neyi boyayacağım?
Burada bir tane daha var anne.
Tamam, o da aynısıdır. O da prenses.
Hayır değil.
Ne o? Bakayım.
Bu şey.
Sen 2 saat açamıyorsun. Ver ben bir açayım, bir bakayım. Tek bir prenses yapabilirlerdi.
Arkadaşlar. Bu bunda.
Odamıza asardık. Ama bunu da boyayacağım.
Evet, ben onu boyayacağım. Senin diğerini boyayacağım.
Hayır, böyle yok.
Hayır anne, ikisini de ben boyamam. Annemle boyadı.
Şöyle tut, arkadaşlara gösterelim.
Bu arkadaşlar, bu bir de annemle boyadık challenge.
Kız, bunları nasıl boyayalım challenge? Şunu tut. Bunu birlikte boyayacağız challenge.
Bunu birlikte mi boyayacağız?
Evet.
<laughs> Oh.
Tamam. Çek bir. Hepsi sana benziyor zaten. Kanki toşlarını boya Defne. Bak bir bana. Arkadaşlar yalnız resmi açıp şok olmamız, resmi incelememiz kaç dakika aldı biliyor musun?
Kaç tane?
5 dakika aldı. Tam 6. dakikadayız videonun. Herhalde boyamamız, bitirmemiz arkadaşlar, gerçekten abartmıyorum. Herhalde bir 24 saate alacaktır.
Bence de, ben çok detaycıyım.
Evet, Defne de çok detaylı arkadaşlar. Biz bunu gerçekten çok uzun sürede boyarız.
O zaman bir başlayalım. Sonra kamerayı kapattıktan sonra da annem yanıma gelsin. Bir bismillah diye.
Bence hayır, hiç ona bulaşma Defne.
Hayır ya, detaylarını yapacağım.
<laughs> Detaylarına bakın ya.
<laughs>
Şu inciklerini boyayacağım.
Ha?
İnciklerini.
İnciklerini.
İncikleri.
Tamam, küçük detayları.
İnciklerini cinciklerini boyayacağım.
İnciklerini boya.
Anne bunun bir fotoğrafını açsana Google'da. Bunun fotoğrafını açsana Google'da.
Kimdi o?
Disney yaz çıkar.
Hayır, neydi bu?
Adını bilmiyorum. Disney yaz çıkar.
Evet arkadaşlar, biraz kopya çekebiliriz bence.
Disney. Arkadaşlar bu dev boyamanın içinden çıkacağız mı?
Bilmiyorum Defne. Zaten videoyu şimdi bitirebiliriz.
<laughs> Bu inceledik videosu diğer videoda yaptık <laughs> videosu.
Disney prensesleri değil mi?
Aha Disney ya.
Aa. Ama hiç onlara benzemiyorlar.
Ya ver ya.
<laughs>
Of, of, of arkadaşlar şu an bakıyorum. Bunun adı neydi acaba?
Ben işte o derginin arkasında yazıyordur. Dergi nerede? Yere mi koydun?
He. Prenses yazıyor. Moala mıydı? Şu an hiç yazmıyor.
O zaman o prensestir.
Moala'ydı, Moala. Moala mıydı? Moana mıydı? Yok değilmiş ya. Moana çok başka.
Bence biz bu şeyleri part part yapalım. Bu açılıyoruz part olsun <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Ben
Bir de bunları boyuyoruz, partları yapalım.
video bitti çünkü. Neyse kafamıza göre bir şeyler yapacağız artık. Sen iyice ara.
Ha?
Sen iyice ara, ben de kafama göre bir şeyler yapacağım.
Moala mı?
Moala değilmiş. Moala aslında başka.
Bence bu çilek kıza benziyor.
Çilek kız değil anne bu ne?
Arkadaşlar bu kızın ismini bilen var mı? Yazsın bize.
Aa bu mordu. Şimdi hatırladım. Şimdi jeton geldi. Hızlı yapacağız. Part part yapalım.
Evet, part part yapalım.
O zaman arkadaşlar <laughs> videomuzu
Ya, tamam, bir iki tane şey yap da sonrasında açalım bir daha.
Oho arkadaşlar.
Ne onlar? Pırlanta mı? Elmas.
Evet.
Yakut. Pırlanta. Altın. Gümüş. Hepsi var bu prenseslerde arkadaşlar. Prenseslerimizin elbisesi kat kat. Kendileri çok güzel, saçları çok uzun. Şimdi bunları tek bir videoda birleştiremeyiz biz. En iyisi dediğimiz gibi bu videoyu part part yapmak. Şimdi görüyorsunuz sehpanın uzunluğundalar. Kaç tane prenses var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane prenses var. Her prensesin ayrı bir karakteri var arkadaşlar. Biz bu karakterleri sentezleyerek ortaya bir çalışma çıkartmamız lazım, değil mi Defne?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Elim koptu, elim koptu.
<laughs>
Bu kadar mıydı?
Hı?
Arkadaşlar şu an elim ağrıdı.
Tamam o zaman.
Bir sırası şu anda 20 dakikada bitti.
Evet, şunu da şöyle tut. Bu prensesler aynı mı?
Maalesef arkadaşlar.
Değil, değil mi?
Değil.
Şu prensesi de al. Arkadaşlara da gösterelim arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bekliyorsunuz ki bu videoda hepsi boyayacak ama öyle bir şey olmadı.
Şöyle yanına koy onu da.
Ne yazık ki alamadı.
Evet arkadaşlar, bunlara bayağı bir emek harcamamız lazım. Orada pat diye yapamayacağız. O yüzden bu videonun boyama aşaması da part 2'de olacak arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videoyu bence kapatalım Defne. Çünkü hayalimizden çok daha büyükmüş bu boyamalar.
Evet. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum atmayı, Instagram'ı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar part 2'de. Hoşça kalın.